Geleceksin hadi başlayalım.
Geldim geldim, hadi başlat başlat.
Ondan sonra babam boşanalım o zaman dedi. Annem de boşanalım dedi. Zaten muradına erer o zaman şirret.
İkinci el ve sıfır araç alımlarında şok
Ne oldu be bu?
Reklam 50 lira ver de reklamı atlasın, gelin kime şıllık demiş öğrenek hadi çabuk.
Al hadi 50 lira al anlat ey. Annen dedi babaannemi kastederek. Sonra babam düzgün konuş annem öyle diyemezsin dedi. Ne konuşacağım be dedi. Hakan abim bile diyor dedi senin annen.
Ne demiş Hakan ben anlamadım.
Yok oraya Hakan'ın oğlan telif atmış. Orayı küçük torundan dinleyeceğiz. Sen devam et oğlum.
Sınıftan arkadaşım Buse. Merhaba Buse. Bu basit selamda çok derin bir anlam var. O 7 harfe yüklediğim şehvet bu ellerde gizli.
Ama yürüme bana. Benim bir sevgilim var.
Hah, merak etme ben beklerim. Ya da bir gün kaçamak yapmak istersen hep buradayım. Ben sevgilisi olan kızlara bayılırım. Bu damarlarda bir çocuğunun kanı dolaşıyor. Seni bir kere öpsem ikinin hatırı kalıyor. İki kere öpsem sekizin boynu bükük. Gel buraya.
Lan yürüme lan bana, git lan. Yürü.
Oldu Meltem, yanlış anladı herhalde.
Buse'cim sakin ol, yürümedi sana.
Dokunma bana. Sen de bana yürüyorsun. Hepiniz bana yürüyorsunuz. Üstelik marş bile bestelemişsiniz. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar.
Lay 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 sesimizi yer
İzlememiş ya. Bir de bak şunun atayım. Bunun anamız var. Buna kesin bakar.
Ya Cansu story'yi açmadan nasıl görecek onu?
Yine bakmamış. Ay bir de dur şunu atayım.
Efendim Cansu Musto Official hesabı 2 saat içinde 624 story paylaştı ve paylaşmaya devam ediyor.
Ve böyle devam ederse Şeyma Subaşı sınırını aşacak. Derhal kurtarma moduna geçiyoruz.
Buyurun.
Bu garıyı tanıyor musun?
Garı mı? Evet, eski sevgilim.
Senin kız arkadaşının yüzünden şirketimizin değeri tam 1 saatte 3 milyar dolar düştü. Şimdi beni deli esmeden aç şu telefonun tuş kilidini ve izle lan şu kızın.